Psikolojik ve fiziki rahatsızlık gibi evlenmeye mani bir durum olmayan bekârları evlendirmek önce anne babaların sonra toplumun bir vazifesi olmuş oluyor. Böylece evlatları huzura kavuşturmak ve bir de evlatlarımızı zamanın musibetlerinden koruyabilmek. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. En faziletli teşvik eden amellerden biri evlilik hususunda iki kişiye aracı ve yardımcı olabilmek. Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle buyuruyor. En üstün sadaka-i cariye, yani sana devam edecek bir hayır, evliliğe vesile olmaktır. Zira onların neslinden gelen kimselerin yaptıkları her ameli salihlerden o vesile olmanın ecri nasip olacaktır. İmkânı olduğu halde evliliği geciktirmek şerre kapı aralamaktır. Evliliği zorlaştırmak da fitneye kapı aralamaktır. Günümüzde vakıf ve derneklerimiz ve hatta varlıklı kardeşlerimiz evlenmek isteyip de evlenemeyen gençlerimize yardımcı olmalıdır. Muhterem babamız Musa Efendi gençleri evlendirmeye ayrı bir ehemmiyet verirdi. Gençlere evlenme ve eş bulma noktasında kendi hallerine bırakmak uygun değildir. Erkek ya da kızlarımızı salih ve saliha eş bulmak, onun evliliğine vesile olmak durumundayız. Mühim bir ibadet zamanımızda. Fakat evlilik gibi hayırlı bir işe adım atırken dikkat edilmesi gereken en mühim bir husus, o da küfüdür, yani denkliktir. Eskiden görücü usulü vardı. Onun için taraflar bu denkliğe dikkat ederlerdi. Ailelerde huzur olurdu. Mevlana Hazretleri de buyuruyor ki, evlilik küfüv yani denklik ne derece mühim olduğunu şöyle ifade ediyor. Zevç ve zevcenin birbirine benzemesi gerekir. Ayakkabı çiftlerine bir bak. Ayakkabının biri ayağına dar geliyorsa ikinci bir işe yaramaz. Yani kendini giymeye zorlarsan topal olursun o zaman.